Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel yabancı bir filmde oynayacak. Oyuncuların Cannes'a gitmesinin ilginç bir nedeni ortaya çıktı. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Kanal yedide ekrana getirilen Kan Çiçekleri dizisiyle ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Öncelikle kısa sürede kendi seyircisini oluşturan bu dizinin, ülkemizde olduğu kadar, dünyada da büyük ilgi gören dizilerin başında geldiğini belirtelim. YouTube adresi bir nokta beş milyon abone ve beş yüz milyonu geçen izlenme rakamlarına ulaşan dizinin her bölümü, yirmi dört saat dolmadan rekora koşuyor ve bir milyonun üstünde izleniyor. Değerli aboneler. Bilindiği üzere Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in başrollerini paylaştığı dizi, her yıl Cannes'da düzenlenen etkinliğe katılıyor. yüz ülkeden katılımcının davet edildiği üç günlük organizasyonda, dizilerin yurt dışı satışları gerçekleşiyor. Hayranları tarafından sıkı takip edilen Kan Çiçekleri dizisiyle ilgili yaşanan gelişme ise heyecanlandırdı. on beş ülkeye satılan ve yayınladığı ülkelerde de çok izlenen dizinin bu başarısı nedeniyle, Cannes'daki MIPCOM fuarında dağıtım şirketi Global Agency, özel bir davet düzenledi. Dizinin başrol oyuncuları davet öncesi çarpıcı pozlar verdi. Kan Çiçekleri, Cannes'a giden ilk günlük dizi olarak Türk dizi tarihine geçti. En önemlisi ise Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel için, yabancı dizi yapımcılarından film davetlerinin gelmesi. Evet. Dünyaca ünlü sinemacıların katıldığı etkinlikte, ünlü çiftin dizi ya da film teklifleri alması da istisna değil. Her iki oyuncu da aynı yerde poz vererek hayranlarını sevindirdi. Oyuncuların fotoğrafları Emre Durmaz adlı fotoğrafçı tarafından çekildi. Yüksel, fotoğrafına Fransızca, bu çok güzel bir şey etiketini koydu. Peki sizler sevgili çiftin yurt dışından alacağı dizi tekliflerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.